Bu zulme uğrayan çocuklara Cenab-ı Allah niye müdahale etmiyor diyor. Ben biraz açıklıyorum ama tam ikna olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun cevabını lütfen.
Yani ister çocuk olsun, ister başka bir masum bir kimse olsun, mazlum bir kimse olsun, ortamda zulme uğrayanlara Cenab-ı Hak niye müdahale etmiyor? Çünkü yani masumluk, elinde imkan yok, değil mi?
Yani
Yani 10 yaşında olsa ne olur? 70 yaşında dede de olsa mesela, ona da gelip biri tokat atsa, ona işkence yapsa. Bazen bir eve giriyorlar, 90 yaşında bir nine, işkence yapıyorlar, dövüyorlar. Değil mi? Bu ortamda olabilen şeyler. O zaman asıl sorumuz ortamda niçin yani bir hakka tecavüzü, yani ister mal, ister ırz, ister namus, ister başka açılardan bir kimsenin bir kimseye yanlış yapabilmesiyle alakalı bir soru bu. Yani sadece çocukla ilgili bir şey değil.
çocuk biraz daha masum olduğu için, hiç günahsız bir şey bir haber olduğu için neden zulme uğruyor da Cenab-ı Allah onu neden korumuyor?
Evet. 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 Bulunduğumuz ortamda zulme uğrayabilme, ortamın yani ortamda kötülük yapabilmenin mümkün kılınmasından kaynaklı. Bu ortamda ve bu yaratılış boyutunda bizler iyilik de yapabiliyoruz, kendi çocuğumuz da dahil, kötülük de yapabiliyoruz. Ve iyilikler, yani güzel, doğru, yerinde uygun davranışları Cenab-ı Hak hakkımızda olumlu olarak kaydediyor, amel dediğimiz. Kötülükler de kime yaparsak yapalım, çocuğa yaptığımızda da öyle, daha bir vahim. Bunlar da kaydediliyor. Dolayısıyla da hani o kötülük yapılmasına ortamda müsaade edilmeseydi, fırsat verilmeseydi, kimse kimseye, hele hele masumlara, çocuklara zulüm edemeseydi dediğimiz bir yerde değiliz. Bunların olabildiği bir yerdeyiz. Peki bu öylece kala kalıyor mu? Yani iyiler iyilikleriyle, kötüler kötülükleriyle öylece hani kala kalıyorlar, yapanın yanına kâr mı kalıyor? Hayır, bulunduğumuz ortamda herkese bu imkan tanındığı halde yeri geliyor kendi evladını katlediyor, çocuğunu, bebesini yani. Ama bunların bir hesabı görülüyor. Bu defter kapatılıyor, sonra yeni bir defter açılıyor. Yaratılış, yaratanın huzurunda yeni bir yaratılışla insanlık ortaya çıkıyor ve herkes Allah Azze ve Celle aralarındaki hükmü veriyor. Kur'an'da Cenab-ı Hak zulmün, yani dünyada masum insanlara zulmetmiş kimselerin ve iyilik yapmış kimselerin akıbetinin ölüm gibi toprakta eşitlenmemesi gerektiği düşüncesinden, yani bu zulüm böyle kalacak mı yani? Bu düşünceden yola çıkarak ahiretin olması gerektiğini bize anlatıyor. Dolayısıyla diyor ki siz sandınız mı ki اَمْ نَجْعَلُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, sandınız mı ki iman etmiş, salih amellerde bulunmuş kimseler ile diğerleri, yani yeryüzünde füccar dediği taşkınlık yapmış, insanları katletmiş, yani altını üstüne getirmiş, nice masumu bebeği, hatta anne karnındakileri katledebilmiş kimseler. Bunlar eşit mi? Eşit sonlanacak mı? Sonlanmamalı diyorsanız işte ben bunu yapıyorum diyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla adaletin tecellisi bakımından ucu kapalı, huzuru ilahiye çıkan, iyi hadi bakalım yap, göreceksin sonunu dedirten kontrollü bir ortamdayız. Yani zalimin yanına kar kalmıyor. Bundan eminiz. Peki mazlumun o esnada yaşadığı acı diyecek yani. Mazlum ne etti de o esnada? Hani çünkü biz bir de biliyoruz ki başımıza gelen sıkıntılar, çektiğimiz acılar yapıp ettiklerimizin karşılığı olarak bize yaşatılıyor. Muhtemelen bu sorunun bir tarafı da yani henüz çocuk bir şey işleyecek, yani kötülük yapıp da daha başka bir kötülüğü hak edecek bir duruma da gelmemişken bunu yaşıyor ise, peki tam yaşıyor ise demişken yaşıyor mu gerçekten de diye sormalıyız. Belki de Allah müdahale ediyor. Belki de acısını yaşatmıyor ona. Biliyor muyuz? Bundan emin değiliz. Çünkü ondan o esnada biz de tepki alamıyoruz. Yani içe bakan yüzüyle. Karşımızda bir ağlayan varlık var. Ama bunu sadece ağlatıyor da olabilir Cenab-ı Hak. Çünkü o da kendinde değil. Biz de o aşamalardan geçtik. Yani sen bir yaşındaydın. İşte abin sana bir gün iğne sokmuştu diyor mesela. Biz bir şey hatırlamıyoruz. Yani, vay be demek sen bana iğne soktun. Ondan sonra canımı yaktın. Ha. Bu abin seni çok döverdi, seni çok kıskandı. Seni şöyle tırmalardı, zor alırdık elinden diyorlar. Biz hiçbir şey hatırlamıyoruz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin yani adaletine olan tutkumuz ve beklentimiz bize belki de böyle oluyordur da dedirtebilmeli. Bu bakımdan mazlumun çocuk veya başkası hak etmediği bir durumdaki acılarını Cenab-ı Hakk'ın ona yaşatmayabileceğini de öngörebilmeliyiz. O esnada o bir şey hissetmiyor. Belki de bu dünyaya geliyor, 2-3 sene yaşıyor, 2-3 yaşında. Tamamen ailesine imtihan oluyor. Ağlamasıyla, hastalıklarıyla, bilmem. Adam diyor ki 2 yaşında çocuğumuz vefat etti. İşte hocam 6 tane ameliyat geçirdi. Ya 2 yaşındaki çocuk.
6 tane ameliyat. Vallahi hocam işte ne iğneler vurdular, kanını değiştirdiler, kalp ameliyatı oldu, bilmem ne oldu. Hocam gece uyumadık, gündüzümüz kalmadı, hanımla perişan olduk. Tut ki bunlar kıyamet günü uyandılar ve o bebeği çağırdılar. Bebe mebe yok ortada. Yani Cenab-ı Hak bizi yarattık, sizin hayatınıza bir imtihan olarak soktuk ve 2 sene sonra geri aldık. O hiçbir acı falan yaşamadı. Cenab-ı Hakk'a böylesini yaratmak zor mu? Hayır. Dilediğini yaratıyor. Dolayısıyla Allah'a zulmü isnat etmeden bir adım önce böyle de olabileceğini düşünmemiz lazım. Çünkü anestezi diye bizim bile yapabildiğimiz bir şey var. Yani basıyor anesteziyi, lokal bölgeyi uyuşturuyor, gözünün önünde, adamın gözü önünde kesiyor, biçiyor. İşkence mi ediyorlar o esnada ona? Normalde bakarsanız kesiyorlar, biçiyorlar. Yani acı ile, yani uyuşturmaksızın yapsalar hakikaten korkunç bir işkence olur. Adamın derisini yüzüyorlar. Ama bölge uyuşturulduğu için adam hiç farkında değil. Arkadan beynini açmışlar. Kafa derisini yüzmüşler. Orada işlem yapıyorlar. Bizimki burada diyorlar ki sen saz çal. O da önden saz çalıyor. Demek ki acıyla kişinin arasına bir bariyer girebiliyorsa, bunu biz bile başarabiliyorsak belli etken maddelerle, Cenab-ı Hak neden yapmasın? Dolayısıyla ne zalimin zulmü yanına kalır ne de mazlum ve masum olanlar gereksiz zulüm görür. İnna Allaha la yazlimu miskale zerre. Allah miskal zerre zulmetmez. Bu güzelliği, bu esenliği yaratmış. Bu merhameti, bu esirgeyişi yaratmış. Ortamda adım adım, canlı cansız her varlıkta onun hikmetini ve güzelliğini gördüğümüz Cenab-ı Hakk'a bilmediğimiz, yani emin de olmadığımız bir durumdan ötürü kolayca zulmü isnat etmemeliyiz diye düşünüyorum.